Bak bu filmde de şimdi şöyle yazmış Ceylan ablamız. Yakışıklı olsun, olsun. Zengin olsun, şirket olsun, olsun abi. İşte vücudu da olsun. Boy poz, tamam hepsi olsun. Sempatiklik ekleyelim abi. Yemek yapabilsin mi? Ulan ne yemeği ya? Restoran olsun. Lan sanki bir şey eksik gibi. Ne. Bir de sörf yap. Ya şimdi bu profille şu Murat'ım nasıl rekabet ediyor?
Fullemiş her şeyi.
Kadınlara sesleniyorum burada.
<laughs> Aynen öyle.
Yani bak sosyolojik bir tespitte bulunabilirim burada. <laughs> Yine hazırsan geliyor. Bence kadınla erkek arasındaki, kadın erkek ilişkilerindeki tartışma da bundan çıkıyor olabilir. Bak kadının hayalindeki erkek kadar mükemmelken yani sörf yapıyor, yemek yapıyor, yakışıklı, zengin, her şey mükemmel.
Evet.
Yani yok yok ya full donanım ya full paket. Erkeğe soruyorsun ya nasıl bir kadın olsun? Abi nefes alsın yeter diyor, anladın mı? Şimdi <laughs> erkeğin beklentisi çok tabanda ve gerçekçi. Kadın iki tavanda uçmuş.
Hissediyor.
Erkek kadın arasındaki tartışmalarda da baktığımda bence erkek beklentisinin gerçekçiliğinden kaynaklanan kavgaya neden olan taraf oluyor.
Evet.
Kavgayı başlatan taraf olmuyor.
Aynen.
Kadının beklentisi yüksek, erkek neden oluyor kavgayı?
Bir tane karikatür çok güzel özetlemiş, bilirsin belki. Yarı tanrı, karısı ona ya adam olsaydın diyor, tanrı olurdun diyor. <laughs> Yarı tanrı ya, yarı tanrı, yarı insan yani.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Aynen.
Çok iyi.